Arkadaşlarla böyle akşamleyin kafan yorgun, iş çıkışı yok. Lan ne oluyor? Daha çok kafa boşaltacağım diye strese girip sizi tararlar.
Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam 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 oh nam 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 oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler.
Kurabiye Canım'dan merhaba, ben Berkan. Yine bir Hype Train'in yayıncılığını üstlendiği bir indie oyunla karşınızdayım. Yaratıcılar evrendeki dengeyi korumak için üç kalp belirlediler. Heart of Space. Yani boşluğun kalbi. Boşluk kalbi, pardon, boşluğun kalbi değil. Sen kapı bekçisisin. Kapı bekçileri zamanın kalbinden önceki son savunma hattıdır. Ayrıca Türkçe olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Daha çok Türkçe oyun gelmesi gerçekten hoşuma gidiyor. Yüz binlerce yıldır ilk kez meskeninizi bilinmeyen bir güç işgal etti. Meskeni ne demek lan? Oğlum adamlar, yabancılar bizden daha iyi çözmüş Türkçeyi galiba. Bilmediğimiz kelimeler kullanıyorlar. Neyse. Bu seferki bir sahne serisine Gatekeeper oyununu davet ediyoruz. Bu arada Gatekeeper Ek, Eclipse, Eclipse, Eclipse. Her neyse, nasıl okunuyorsa artık. O oyunu oynayacağız ama asıl oyun tam sürümü Gatekeepers. Bu prolog bölümü. Yani bunu siz de indirebileceksiniz. on dokuz Ocak'ta Steam'de yayınlanacak ücretsiz bir şekilde siz de aynı benim deneyimlediğim gibi oyunu deneyimleyebilirsiniz. Full sürümü Gatekeeper olarak çıkacak. Onun Steam sayfası ayrı. Artık fiyatı ne olur bilmiyorum artık bu kadar zamdan sonra. Gerçi Hype Train'in diğer oyunlarına baktığım zaman yüz liralarda geziyordu. Yani diğer indie oyunların şu anki fiyatlarına bakacak olursak makul bir fiyat diyeceğim ama ilginizi çekiyorsa tabii ki de. Bir sahne serisi ne diye soracak olursanız, bir sahne serisinde bir videoda yeni bir oyun keşfettiğimiz, oyunun nasıl bir şey olduğunu göstermeye çalıştığım bir seri. Evet, lafı daha fazla uzatmadan hiçbir yere gidelim. Burada karakterlerimiz var. Şu anda şöyle bir söyleyeyim. Oyun e, roguelike tarzında bir şey. E, son zamanlarda Vampire Survivor diye bir oyun var. Herkesin e, elinden düşmeyen, mobilde ücretsiz diye biliyorum. Steam'de yine ücretli. Karakteri sağa sola tıklıyorsunuz. Karakter kendi kendine yaratıkları öldürüyor. Yani mobil için daha uygun. Ben daha önce hiç oynamadım. Sadece bu kadar hype yaptığı için duydum. İşte siz etrafa koşturuyorsunuz. Level atladıkça, yaratık öldürdükçe kendi kendine karakter level atlıyorsunuz. Yeni skill'ler açılıyor. Bir ara şey vardı.
Clicker diye oyunlar vardı. Böyle tıkladıkça yaratık öldürüp para kazandınız, hiçbir şey yapmadınız tarzı oyunlardı. Şimdi bunlar iyice e, basite kaçmaya başladılar. Nedense bu tür oyunların bağımlılık yapıp popüler olduğunu görüyorum. E, hiç benim tarzım değil. Roguelite oyunları da hiç tarzım değil. Sonra oyuncular çıkıp diyor ki hiç yeni tarzda oyunlar çıkmıyor. E, çünkü siz sürekli tekrar eden birbirinin aynısı oyunlara çok ilgi gösteriyorsunuz ve oyun yapımcıları da doğal olarak ne tutuyorsa, oyuncular ne istiyorsa onu yapıyorlar. Yani burada oyun yapımcılarını suçlayamıyorum. Bu arada e, roguelite türü oyunların kötü olduğunu söylemiyorum. Bana göre olmadığını söylüyorum. Çünkü aynı yerde sürekli aynı şeyleri farklı şekillerde de olsa yapmak benim canımı çok sıkıyor. Normal roguelite türünden hiç zevk almam ama Hades'ten keyif almıştım. Hele Deathloop, tamam yeni bir şeyler deniyorlar. Çok güzel ama oyunun çeyreğini oynamak yani oyunu bitirmiş gibi hissediyor. Sürekli aynı yerlerde farklı zaman dilimlerinde karakterlerin sağda değil sola spawn olması yeni bir oyun tecrübesi yaratmıyor. Yani en azından benim için. Neyse e, bunlara Vampire Survivor'a benzettiğimi söylemiştim. İşte burada bir tane karakter var. Skill'leri var. Başlayalım prolog moduna. Oyun daha tam sürüm çıkmadı. Ne zaman çıkacak hiçbir fikrim yok. Ama on dokuz Ocak'ta siz de bu prolog sürümünü deneyebilirsiniz Gatekeeper'ın. Bu arada Hype Train'e teşekkürler. Bir sahne serisi zaten Hype Train'den ilerliyor artık. İndi köşemiz gibi oldu artık Hype Train. Evet, buraya gelip E'ye basıyorsunuz. İki tane özellik veriyor. İkisinden birini seçiyorsunuz. Oha, yüzde üç yüz on hasar veren enerji dalgası. Bu ne veriyor? Lan hiçbirini alamadım. E bu ne? Alamadım mı kayboluyor mu? Lan alamadım ama. Neyse. Video çekmeden önce iki el oynamıştım. Gördüğünüz gibi izometrik bir oynanış tarzı var. LoL tarzı, Lost Ark tarzı, Diablo tarzı. Artık siz hangi oyunu daha önceden deneyimlediyseniz. Abi yüzde üç yüz daha iyiydi ya. Neyse al gitsin. Lan yine mi alamadım? Allah Allah, aldığım zaman yukarıda bar çıkıyordu normalde. Hiçbirini alamadım. Bu kadar kısa süre içerisinde ben nasıl karar verip alayım? İşte burada sürekli yaratıklar geliyor. Oyunun adı üstünde Gatekeeper, yani kapı koruyucusuyuz. Buradaki kapıyı koruyoruz. Bunlar sürekli gelip duruyor. Sol altta bizim level'ımız ve canımız duruyor. Sağ üstte de kapının canı duruyor. Ama kapı ne kadar çabuk kırıldı lan. Bu arada daha önce iki kere oynadığım için bu kadar çabuk ölmemiştim. Oyunu anlatmaya çalışırken oyuna odaklanamadım.
Hiçbir yerde çembere giden yol. Evet, gerçekten çok güzel ilerliyoruz. Şu an abi ne verirsen ver. Aa, vermiş daha önceki özelliklere. Bak yukarıda üç tane özelliğim gözüküyor. Ama daha demin özellikler ararken çıkmamıştı. Neyse, maksimum sağlığımız yüzde altı uzadı. Şimdi birazcık oyuna odaklanmaya çalışayım. Artık ne kadar becerebileceğim bilmiyorum ama. Abi çok agresif geliyorlar. Bu ne lan, adam öldürdü beni iki vuruşla. İlk oynadığımda bu kadar zor değildi. Bu niye bunlar bu kadar kuvvetli vuruyor? Galiba ilk bölümde pek level kasamadık ondan dolayı. Evet, bu videodan sonra Hype Train bir daha bana key vermeyecek sanki. Adamların yayıncılığını üstlendiği oyunları doğru düzgün gösteremiyorum bile. Arada bir büyük bir dalga vuruyor ilk aldığım özellik sayesinde. Mavi hap. Hareket hızı. Hareket hızı değil, bana güç ver. Canım dolmuş. Nasıl doldu bilmiyorum da. Evet, böyle sürekli yaratıklar geliyor. Siz sürekli kapıları koruyorsunuz. Diğer aşamaya geçiyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz o şekilde. Bu öküz adamlar bunlar. Ya bu kuleleri kim çıkartıyor? Kule midir nedir? Ver abi, ne özellik verirsen ver, bir şey ver artık. Kapının canı biraz iyi idare ediyorum ama bakalım ne kadar idare edebileceğim. Yani oyuncular son zamanlarda basit, sürekli kendini tekrar eden, öğrenmekte zorlanmayan basit oyunları tercih ediyorlar. Ondan dolayı ne popüler olursa oyun yapımcıları da onlara yoğunlaşıyor. Hele bu konuda e, indie yapımcılara hiçbir şekilde yüklenmiyorum. Asıl indie yapımcılardan yeni tarz oyunlar geliyor. Büyük bütçeli triple A dediğimiz oyun yapımcıları aslında birbirini tekrar eden oyunlar yapıyorlar. Ne tutarsa onu devam. Bunun başını zaten Ubisoft çekiyor. Burada çok biriktiler ya. Abi yeni özellik ne vereceksen ver. Aa doğru lan, Space'te dash atıyorduk. Allah'tan Lost Ark oynamamdan dolayı birazcık alışkınım. Bunun Lost Ark'la bir alakası yok ama izometrik olarak aynı olduğundan dolayı. Oha, ne oluyor burada?
Yani Vampire Survivor'ın biraz daha oynanış yedirilmiş hali gibi bir şey. Onunla sadece hareket ediyorsunuz. Bunda hareket ediyorsunuz. Skill kullanıyorsunuz. Yani bildiğin oynuyorsunuz. Öleceğim. Neye göre canım doluyor? Level atladığım için galiba. Şu an hem konuşup hem yaratıklara bakarak bazı şeylerin farkına varamıyorum. Lan vurma goril. Goril midir nedir adam hayvan gibi ölmüyor da. Bu ne? Göçebe sopası. Aa, ilk defa bir alan temizledim lan bu arada. Daha önce iki el oynadım demiştim ya, iki elleri ölmüştüm. dokuz level olduk. Level atladıkça skill açma yok ama galiba bu kulelerden özellik alabiliyoruz. Arınma yapalım. Ne bu? Bundan aldım. Nihai beceri. Hepsini öldür dört yüz otuz yedi diyor. dört yüz otuz yedi tane daha mı öldürmem lazım? Sol üstteki ne? Evet. bin yüz seksen yedi tane öldürmem gerekiyor. Şu an dört yüz otuz yedi tane kalmış. Öldürünce bitiyor mu? Ne oluyor? Ya bu tür oyunlar aslında karşı değilim. Yani kafa boşaltmalık oyunlar güzel oluyor. Mesela ben kafa boşaltmalık oyun olarak araba yarışları oynuyorum. Forza Motorsport yedi oynuyorum. Forza Horizon oynuyorum. Yani kafa boşaltmalık oynanılıyor ama kısa sürede sıkılıyorum bu tür oyunlardan. Bana göre değil açıkça söylemek gerekirse. Ya bu kuleleri kim çıkartıyor? Goriller çıkartıyor galiba. Şunlar mı çıkartıyor? Yoksa kendi kendine mi spawn oluyor anlamadım ki. Kim çıkartıyorsa başıma iş açıyor. Eylemsizlik. Bir canavarı öldürmek birim başına yüzde elli hasar veren dürtü oluşturur. Hareket edemez bir şeyler yazdı ama. Oynadıkça yeni karakterler de açılıyor. Acaba bu üç yüz yirmi bir tane kaldı diye üç yüz yirmi bir tane öldürdüm, yeni karakter mi açılacak? Dur bakalım, video başına bir bölüm bitirelim ya. Merak ettim ne olacak, hem de birlikte oyunu tanımış oluruz. Belki de kim bilir Vampire Survivor gibi çok popüler olacak bir oyunun deniyoruz birlikte. Acaba benim kaç ölme hakkım var ya da bu kapı kırıldı mı kaç kere daha kapı kırılma hakkım var?
Oğlum benim hiç yardımcım yok mu? Bu kadar orduya karşı tek başıma haksızlık değil mi? Bir tane gatekeeper sadece ben miyim? Başka gatekeeper birliği bir şey yok mu? Aa, patlattılar kapıyı. Kaldığım yerden devam edecek mi? iki yüz beş tane daha yaratık öldür diyordu. Yo, dokuz yüz elli beş oldu. He, her bir sonrakinde öldürmem gereken yaratık sayısı düşüyor. Yani benim öldürdüğüm yaratıklar sıfırlanıyor ama maksimum öldürmem gerekeni azaltıyor. Galiba tam anlatamadım ama video yavaş çekim izleyip kenara not ederek inşallah anlarsınız. Yani şöyle, şu an dokuz yüz kırk dokuz diyor ya. Öldüğüm zaman bu dokuz yüz kırk dokuz beş yüze düşecek. Tekrardan beş yüzden başlayacağım eğer ben e, son yüz tane yaratık kalsa bile. Yani ben öyle anladım. İnşallah doğru anlamışımdır. Şimdi bir de kapı ortaya geldi. Aslında bu oyun var ya, arkadaşlarla co-op muhabbet iyi gider ha. Co-op oluyor mu bilmiyorum ama sonuçta ben de sizinle birlikte deniyorum. Belki de co-op vardır tam sürümde. Yoksa bile yapımcılara duyurulur, co-op güzel gider. Arkadaşlarla böyle akşamleyin kafan yorgun, iş çıkışı, okul çıkışı. Lan ne oluyor? Evet, arkadaşlarla yorgun olup iş çıkışı, okul çıkışı böyle daha çok strese girip kafa boşaltacağım diye sizi tararlar. Evet, çok güzel oynadım. Komple bitti. O dokuz dakika hayatta kalabildim. dört tane alan var galiba. Temizlen aynen dört tane alan var. Sadece bir tanesinde başarılı olabildim. on iki tane öğe toplamışım. Burada bir Google Translate sezdim. Tekrarlamak, ayrılmak diye butonlar gördüm. Her oynadığımızda veri tabanı çoğalıyor. Ha, aldığımız itemlar buraya geliyor. İşte canavarlar e, karşılaştıkça buraya geliyor. Aura neymiş? Aura karakterler. Karakterleri bir şey yapabiliyor. Aa bak, zorluğu düşürebiliyormuşum. Bu ne? Aura modunda zorluk düşürme var. Hiçbir yer modunda ne diyor? dört tane konum var. Koruyacaksın diyor. Peki aura modunda ne var?
Dört döngülük konum diyor. Portal açılacak falan diyor. Tam bir de kolay modda deneyelim ki yani en azından size göstereyim. Şimdi kendime beceriksiz demek istemiyorum. Yani benim profesyonel bir oyuncu olduğumu biliyorsunuz da daha alışmadığım için. Evet, şu anda Aurora modunu oynuyoruz. Daha demin hiçbir yer modunu oynuyorduk. Bu görev tabanlı. Aa bak, bu mod biraz daha benim hoşuma gidebilir ha. Şarj totemlerini indir. üç tane. Bu arada oyun beta'da olduğu için bazı bug'lar olabilir. Mesela sağ üstte sıfır üç yazacağını sıfır üç boşluk üç yazıyor. Dikkat seviyesi var. Bu ne? Bütün yaratıkları üzerime mi çekiyorum? Şarj totemleri portala gir diyor. Şarj totemleri nerede? Hmm, bak sağ üstte bir şey gösteriyor ama. Şimdi ben şarj totemlerini şarj ederken mi koruyacağım? Bunları mı öldüreceğim? Bu ne? Dikili taş bir şeyler oldu. elli altı para istiyor. Ben öldüm lan zaten olayı anlayana kadar. Öldüm lan. Ya bence bu tür oyunlar mobilde daha güzel gider. Oyun yapımcısına yatırım tavsiyesi vermiyorum ama bence oyun bu oyun, bu tür oyunlar mobilde on numara gider. Otobüste orada burada giderken kafa boşaltmak için. Evet, video içerisinde bunu becerebileceğimi düşünmüyorum. üç tane şarj etti. Ulan neyi şarj edeceğim? Bak bak menzile bak, nereden nereye vurdum. Bütün paramı harcıyorum. Bir şeyler alıyorum. Hareket hızım arttı. Şu mor yerlere mi gideceğim? Sağda sarı da var. Oraya bir gidip bakalım. Bunu mu şarj edeceğim? Ben nereye şarj edeceğim anlamadım ki. Oyun biraz ketüm. Yani bir şeyler gösteriyor da yani ne gösterdiğini anlamıyorum. İlk defa sizinle birlikte denediğim için ben de şu anda anlamaya çalışıyorum. Tamam. Bu ne? İçi boş tılsım. Bunu mu takip edeceğim? Yo, bu benim petim gibi yardımcı oluyor. Ulan bu şarj totemleri nerede? üç tane gösteriyor. Bir türlü bulamadım. Aa, shift'e hızlı koşuyormuş. Ben onu fark etmedim. Eskiden Tower Defense oyunları vardı. Ee, Dungeon Defenders falan. O tür oyunlara benziyor. Oyunları ben seviyordum. R P G tarzı biraz olduğu için. Sohbet muhabbet ederken güzel oluyordu. Şimdi yeni nesil oyunlar biraz daha roguelite'a kayarak aynı e, sistemi yapmaya çalışıyorlar. Bunu mu şarj edeceğim? Evet, bunu şarj edecekmişim. Yani Capture the Flag gibi bir şey. Evet. Alandan çıkınca dolmuyor. Evet. Capture the Flag gibi. Evet, geç de olsa anladık sonunda.
En azından dört üç tane yeri şarj edelim de bakalım ne olacak, ona bir bakalım. Tabi ölmezsek. Kimse de gelmiyor bu arada. Bu ne lan, kule bana ateş ediyor. Oğlum kule, ben seni koruyorum burada, sen bana ateş ediyorsun. Ele mi geçiriyorum lan yoksa? Ne oldu öyle, yavaş çekime girdi. Berrak. Prensin kişisel hizmetkarı. Ne oldu? Ünvan mı kazandı? Evet, diğer totemleri de ele geçirelim. Portaldan girelim. Ve yavaşça videonun sonuna gelelim. Çünkü mantığını anladınız. İşte roguelike gibi sürekli adamlar geliyor. İşte kapı koruyorsunuz. Veya böyle görevli bir mod daha yapmışlar, Aura modu. Burada görev yapıyorsunuz. Yaratık öldürdükçe level atlıyorsunuz. Yaratıkları öldürüp kazandığınız parayla kendinize skill açıyorsunuz. Aurora modunda. Normal modda belirli süre aralıklarıyla skill açıyorsunuz. O tarz bir şey. Peki bu level'lar sürekli kalmıyor. E ben bu karakterimi geliştirebiliyor muyum? Yeni karakter nasıl açıyorum mesela? Ulan öldü konuşurken be. Bunu bile beceremedim. Evet neyse. <laughs> Gatekeeper'ın burada sonuna gelelim. Yani en azından prolog bölümünü. Neydi? Gatekeeper Eclipse mi? Eclipse. Eğer oyunun ilginizi çektiyse istek listenize alabilirsiniz. on dokuz Ocak'ta ücretsiz bir şekilde aynı bu videodaki gibi prolog kısmını deneyebilirsiniz istediğiniz kadar. Oyun tam sürümü ne zaman çıkacak bilmiyorum. Hangi fiyata çıkacak bilmiyorum. Umarım uygun fiyattan çıkar. Evet, Gatekeeper böyle bir oyundu. Tam beceremedim, benim ilgi alanıma çok uymadığı için. Ama anlaşılmıştır genel hatlarıyla diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bir sahne serisine yeni oyunları konuk etmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun yorumlar kısmında başa tutturulmuş bir yorum var. Discord kanalımızın linki. Aramıza katılırsanız çok güzel olur. Bak, iyi sohbet muhabbet ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.